Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte adamları iteceğiz. Evet, yanlış anlamadınız. Adamları iteceğiz. Buradan metro geliyor arkadaşlar. İtmemiz lazım adamları. Öyle para kazanıyoruz. Metro gelmesin, bize çarpmasın. Hayır, hayır. Aa, ya. ATM'den para çalacağım. Bana ne? Hocam, hocam. Lan lan lan, burada kaldım, burada kaldım. Nokia. Bir dakika. He, tamam. Gittim. Şimdi noob iteceğim. Adamlar gibi noob. Ben de noob oldum. Noob'um artık ben. Kız git. İstemiyorum seni. Burada. Ha. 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 Ham ha. Ham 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 ha. Ha. <laughs> İttim. Tren de geldi, itti bitti. Seni bir şey yapmadım. Seni bir şey yapmadı. Seni bir şey yapmadı. Seni bir şey yapmadı. Bir şey yapmadı. Bir şey yapmadı. Seni bir şey yapmadı. Seni kesinlikle yapmadı. Bir şey yapmadı bak. Derdim sana öf. Ne kadar şahane. Herkes de <laughs> içinde rezil olmak ister. Min din din din. Adam ben. Adamı soktum içinde. Git. Gitme buradan. Arkadaşlar, adamı itiyorum. Ben de o da itiyor beni. Çabuk kalk ayağa. No ben. No pen. No pen, kalk ayağa. İt adamı. Aa, yarı canım kaldı. Aa.
Arkadaşlar, konuşmadığım için özür dilerim. Unutuyorum bazen. İtemiyorum. Bu arada bir dakika. Siz neredesiniz? Göremiyorum sizi. Buradasınız. Bir dakika. Arkadaşlar. Kamera. Ben neredeyim? Görünmüyorum ben. Arkadaşlar, normalde benim görünmem lazım. Buradayım arkadaşlar. Arkadaşlar, şu an buradayım. Bir dakika, ben bunu şuraya alayım. Tamam arkadaşlar. <laughs> Kola aldım. Arkadaşlar, kola aldım. Aa. Aa. <laughs> Şimdi adamları iteceğim, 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 iteceğim. <laughs> Evet, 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 evet. Hayır, hayır, itmeyin beni. Sakın. Günahım ben. Evet, noob iteceğiz arkadaşlar. Hadi bit. Ben burada sıkıştım. Bu. Evet, ezdi beni şey.
Metroya bindik. <laughs> Aa, tamam. İki tane <laughs> noob ittim. İki noob. 1 TL diyor. Bir noob 1 TL ise iki noob kaç TL acaba? 2 TL tabii ki. 2 TL tabii ki. Oh habibi. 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 Aa, arkadaşlar o adam. Arkadaşım öldü. Hayır. Arkadaşım öldü. Arkadaşım öldü. Benim canım arkadaşım dermişim. Arkadaşım değil. Benim arkadaşım na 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 burada. Eğitemiyorum adamları. İtiyorum da. Hadi. Öldüm. Memişim. Hayır, canım çok az. Noob camdan dışarı çıktı. Tek ben kaldım diyecektim ki. Arkadaşlar o Habibi olduk. O Habibi. O Habibi. O Habibi. O Habibi.
Upper Jacks Mobile. Adamı uçtum az önce. Gel buraya. Oh habibi. Oh habibi. Oh habibi. Oh habibi. Arkadaşlar, herkes dövüyorum. <laughs> Arkadaşlar, adam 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 adamın bir kadın canı var. Adamı da öldürdüm. Tek ben kaldım. You win. Git hadi sen. Seni istemiyorum burada. Ben gidiyorum arkadaşlar. <coughs> Abi ben gitmek istiyorum. Ya hocam, ben gidemez miyim yani? Hocam, ben gitmek istiyorum ya. Olmaz böyle haksızlık. Ben gidiyorum. Hocam, gidiyorum ben. Yeah. <laughs> Gitmenin en iyi yolu. Bırakın beni lan. Öleceğim ben. Ölmeye gidiyorum. Çok güzel öldüm arkadaşlar. O Habibi. O Habibi. O Habibi hadi. Yeah! Işınlanmamış. Bir dakika. Gidiyoruz. Ölmek istiyorum. Ben burada doğmayacağım. Ben burada doğmayacağım. Bana ne? Ben burada doğmayacağım. Beni böyle burada doğurtturmayın. Ben doğurmayacağım burada. Lego. Işınlandım. Başka bir oyuna ışınlanmışım ya. <laughs> Yarası. Alıyoruz.
Gelin buraya. Ver ver. Hadi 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 hadi. Bu adam yarasa. Hocam. Hiç kimse yok. Arkadaşlar, bir gıdım canım gitmedi. <laughs> Oyunu hiç anlamadım. Wow. Gidiyoruz. Aa, hayır. No. Hayır. Hayır. Yeah boy, öldüm. Ha ha ha. Ay. Yes.
Hadi çocuklar gidelim. Ama hayır, yeter. Bitir hemen, bitir hemen gidelim. Hemen bitir hadi.
Arkadaşlar, video uzun oldu. Hadi bay bay. Görüşürüz. Bye.